Gündemini araştırıyoruz abi. Vatandaş olarak gündeminizde ne var?
Doğrudur. Vallahi gündemimizde hayat aynen devam ediyor.
Bir sıkıntı yok diyorsunuz.
Hiç sıkıntı yok Allah'a çok şükür. Allah vermez.
Hiç sıkıntı yok.
Hiç sıkıntı yok Allah'a çok şükür.
Abi hayat pahalılığından şikayetçi vatandaşlarımız.
Ya bakma hayat pahalı ya günün şartları neye gerektiriyorsa o olur ya.
Yok pahalı değil diyorsun.
Yok hiç zannetmiyorum. Ben pahalı görmüyorum.
Yani birçok şeye zam geldi. Örneğin yağa %60 zam gelmiş.
Ya bir takım şeylere zam gelir. Ya elbette bir takım şeylere zam geldi doğrudur. Fakat belki de olması gerekiyordu da oldu bilmiyorum.
Ya olması mı gerekiyor?
Bence.
Niye olması gerekiyor abi zamların?
Ya şimdi günün şartları indirim bugüne kadar görmüş mü hiç?
Ha, indirim niye olmuyor ya da?
Görülmüş mü hiç?
Yani bütün dünyada görüyoruz ama Türkiye'de olmuyor.
Yok dünya yok. Dünyanın hiçbir yerinde görülmemiş.
En azından fiyatlar sabit kalıyor abi.
Sabit kalma ihtimali var olabilir bir takım yerlerde fakat her yerde değil.
Sen uzayda mı yaşıyorsun? Nasıl zam gelmemiş ya? Millet sokakta acından geberiyor. Sen neden bahsediyorsun ya?
Ben senden konuştum mu sen?
Ya sen de doğru konuşacaksın.
Yok senden konuşturuyorum ben.
Burada doğru konuşacaksın.
Al, buyur konuş konuştur.
Ha?
Sana soruyorum.
Neydi efendim?
Ne gündeminizde ne var abi? Vatandaşın gündemi.
Gündemimizde yokluk var, açlık var, işsizlik var. Başka ne olacak kardeşim?
Niye abi? Niye bunlar var?
Neyden olacak? Ekonomi bitmiş, ülke bitmiş. Millet sokağa dökülmüş. Vatandaş, yandaşlar bir şey yok diyorlar. Neden ilgisi var bunun? Kömüre, makarnaya oy veren insanlar bundan mutlu. Ama emekçiye soracaksın, halka memura soracaksın. Bak sana neler söyleyecekler. Bak sokakta geziyoruz, ekmek bulamıyoruz.
Niye ekonomi bu duruma geldi peki abi?
Ya, ne olacak saraylar yaptırırsan, AKP'ye üye olursan, Cumhurbaşkanı'nda köşkünde tatil yapabilirsin olursa, kendi yandaşlarına verirse bu iş böyle olur tabii. Ayrıştırma olursa buraya kadar gelir bu ülkede insanlar. Hangi insandan ben?
Sen de yandaş ol.
Ne yandaş olacağım ya? Ben senin gibi çakal mıyım yandaş olacağım?
Yandaş ol sen de. Allah Allah.
Ben hakkımı koruyorum, emeğimi koruyorum, işçiyim, yokluyum.
Sen yok sen de yandaş ol sen de verir.
O zaman gideceksin, sürüleceksin. He?
Hepimiz yandaş olalım o zaman abi.
Ha hepsimiz hepimiz
Düzelecek.
Allah Allah.
yandaş olalım.
Olur mu öyle şey?
Bu ülkeyi ne hale getirdiniz be? Ona buna kömüre, makarna oy vererek nereye getirdiniz bu insanları? Bak bakalım şu insanların bir de esnafın yüzü gülüyor mu?
Yok tamam sen de yandaş ol sen de kömür al.
Sor esnafa sor, vatandaşa sor. Bak herkes burada eline havaya şu ekmek bekliyor. Ne memnunmuş, ne kalmış bu ülkede ya? Ekonomi mi kalmış, para mı kalmış, iş mi kalmış? Emekçiye sor, emekliye sor. Özgür haklarını versinler. Ne diyor? İşlere diyor 1500 lira vereceğim. Dağıttığı para 500 lira. AKP üyesi varsa alırsın, yoksa alamazsın kardeşim. Bu kadar basit.
Yani bu haldeyiz diyorsun.
Bu halde insan. Ülkede ekonomi mi kalmış, para mı kalmış, İş mi kalmış?
Peki nereye kadar peki abi?
Abi sonsuza kadar, bunlar gidene kadar. Geçmediğim köprünün parasını veriyorum, otoyol parasını veriyorum, gemi parasını veriyorum. Var mı benim arabam geçecek? Ne hale getirdi bu ülkeyi? İşte bunun gibi kömüre makarna oy veren insanlar alkışlar. Bu düzen bitecek arkadaş. 2020 seçimi bunların son seçimi olacak.
Peki var mı seçmenlere bir mesajınız abi?
Seçmenlere akıllı olacak. Adımını atacak. Cumhuriyetin değerlerini bilecek. İlkenin menfaatini konuşacak. Hakla bütünleşecek. Bunları gönderecek. Başka ne bekleyeceğim başka? Bunların amacı ne? Cumhuriyet. En büyük düşmanları Cumhuriyet. Hangi milli bayramlarımızı kutladık? AKP'nin kurultaylarına gidin 5 bin 10 bin kişi hepsi bir arada. Ama simitçi simit satamıyor. Lokantada çorba satamıyor. Yasak. Niye onlara yasak yok? Bu yandaş tarafları değil mi? Siyasi partileri gönderiyor, adam dövdürüyorlar çakallara. Bir de nesi çıkıp açıklama yapmıyor. Ne yapacağız abi biz bu ülkede? Kimden sakınacağız? Hadi iyi günler.
Çok sağ ol abi.
Çok teşekkür ederim. Videolarımız her gün on binlerce yurttaşa ulaşıyor. Eğer her izleyici kanalımıza abone olsaydı halkın sesini yüz binlere hatta milyonlara ulaştırabilirdik. Eğer siz abone ol butonuna basanlardansanız sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. İşte insanlar böyle dolu.
Yo yo, bunlar kafayı yemiş ya.
Abi insanlar bu hale geldi. Gerçekten böyle. Çok insan.
Yok canım, yok canım.
Abi
Yahu kardeşim, hiç beğenmediğin adamın cebinde bak bakayım 2 milyonluk, 3 milyonluk telefon var mı yok mu? Allah Allah.
telefon mudur abi ekonominin göstergesi?
Yo arkadaşım, yo son model araba, kötü araba var mı piyasada?
Var.
Yok. En son model arabalara biniyor millet.
İnsanlar o arabayı neyle alıyor?
Yok arkadaşım, benim bir şeyim yok. Bak benim bir şeyim yok.
Hiçbir şeyin yok mu abi senin?
Hiçbir şeyim yok.
Evet.
Tamam mı?
Cebinde kaç para var abi şu an?
Maaşım da yok.
Kaç para var cebinde?
Aylığım da yok. He?
Cebinde kaç para var?
Cebimde çok Allah'a şükür, hiç bitmez.
Çok ne kadar var abi? Görebilir miyim?
Ne kadar istersen.
Ne kadar var?
Ne kadar istiyorsun söyle bakayım.
9000 lira param var abi sen.
Efendim?
9000 lira param var hesabında. Yanlış görmüyorum.
Yok, yanlışsın.
Abi ben para istemiyorum. Ne kadar param var diye soruyorum.
Yok, yanlışın var. Var Allah'a şükür.
Hiçbir şeyim yok diyorsun ama.
Param var. Ben muhtaç değilim. Aç değilim. Çıplak değilim. Her şeyim var Allah'a şükür.
O zaman şöyle.
Benim karnım tok hemşerim.
Senin rahatın iyi.
Rahatım iyi. Karnım tok çünkü.
Ama aç yok, aç yok, ekonomi iyi diyemezsin ki bu şekilde.
Yok ekonomi. En fakirin cebinde 2000 liralık telefon var.
Abi telefon değildir ekonominin göstergesi.
Bak.
Ben de onu anlatmaya çalışıyorum.
Hayır. Yok, eğer para olmazsa sen onu alamazsın kardeşim. Alamazsın. Eğer paran yoksa sen son model şık böyle kıyafet giyemezsin.
Şimdi şöyle diyebilir miyim o zaman?
Biz yaşadık, eski günlerde yaşadık. Tamam mı? Ben lastik ayakkabı giyerdik. Buradan yapıştırırdık. Fakat şimdi var mı öyle bir şey? Eğer insanların cebinde olmasaydı bu kondurayı, bu ayakkabıyı giyemezsin sen. Eskisi gibi lastik ayakkabı yapıştırır yapıştırır da giyerdin.
O zaman şöyle diyebilir miyiz abi? Herkesin ayağında ayakkabı var. Herkesin ayağında ayakkabı var. Ekonomi düzgün diyebilir miyiz o zaman?
Yok yok kardeşim, yok elbette ki.
Şimdi herkesin cebinde telefon var ama ekonomi düzgün diyebiliyorsun.
Son model araba da var.
O da ihtiyaç, o da ihtiyaç aslında.
Herkes ekonomi iyi değil.
Çok da düzgün demek değil demek istiyor arkadaş.
Ha? Yok ha doğrusu.
Ekonominin çok da düzgün olmadığını söylüyor.
Yok çok düzgün. Ya bütün dünya ya bu hastalık dolayısıyla bütün dünya da bir kriz var, bir
Yok abi, bütün dünyada yok.
ekonomik sıkıntı var. Bütün dünyada, sadece Türkiye'de değil. Yani bunu göz önünde bulundurup da konuşmak gerekiyor.
Bütün dünyada kriz var diyorsun. Türkiye'de var mı abi kriz?
Elbette var. Efendim?
Türkiye'de var mı kriz?
Vallahi var ama bu çok yani böyle.
Yok diyorsun ama işte onu soruyorum ben.
Hayır. Ya bu sıkıntı dünyanın her tarafında varsa Türkiye'de olacak elbette.
Pandemiden dolayı mı oldu bunlar? Biz mesela pandemiden önce ekonomimiz iyi miydi?
Ekonomimiz çok iyi. Türkiye'nin ekonomisi dört dörtlük kardeşim. Türkiye'nin ekonomisi çok düzgün.
Nedir bunun göstergesi abi? Ya da şöyle sorayım ben size.
Bak nedir bir dakika göstergesini söyleyeyim sana.
Ekonomi kötü diyebilmeniz için ne olması lazım?
Bir, kardeşim üniversite kaç tane üniversite yapıldı Türkiye'de? Eskiden 8 tane 10 tane üniversite varken şimdi her ilde üniversite var mı? Ondan sonra bu kadar.
Peki kaç üniversiteli işsiz şu an onu biliyor musun abi?
Efendim?
Kaç üniversiteli işsiz bugün? Haberin var mı?
İşsiz mi?
Evet.
Nasıl işsiz yani?
Üniversite mezunu iş bulamıyor.
Olabilir. Yok her üniversite mezunu yani her okulu bitirecek hemen anında iş başı yapacak diye bir kural yok.
Yok mu abi?
Kimisi, hayır kimisi
Muhabir bir şey yapıyor. Sen sürekli bir şey kötülemek, sen televizyoncusun, sen
Baba,
Ben gazeteci, ben sorgulamak benim işim abi. Ben gazeteciyim.
Yok ama ayıp ediyorsun adama.
Hayır.
Adamın görüşü öyle, şu adama git sor böyle, bana sor şöyle. Sen bunları al.
Sorguluyorum abi, seni de sorgularım ben. Kesinlikle sorguluyorum ben.
Evet.
bir dakika, bir dakika. Bak yollar, nice yollar yapıldı. Okullar yapıldı. Bugün eğer silahımızı, tüfeğimizi, topumuzu, füzemizi, bilmem helikopterimizi yapabiliyorsak ekonominin düzgün olduğunu anlamına gelir. Eğer 80-90 seneden beri bunların hiçbir tanesi neden yapılmadı? Ama şimdi Türkiye kendi tankını kendisi yapıyor. Ekonomisi iyidir Türkiye'nin kardeşim. Ekonomisi iyidir.
Tamam, ekonomi şu an güzel, çok güzel abi.
Kim ne derse desin. Evet.
Ekonomi kötü diyebilmemiz için ne olması lazım?
Ne olması lazım? Ekonomi, hayır kötü diyemeyiz şimdi bu durumda Türkiye.
Ne olması lazım ki kötü dememiz lazım diyebiliriz? Ne olursa kötü dersin.
Ya kardeşim dedim ya sana ben eskiden lastik ayakkabı giyerdim. Yırtılırdı, yapıştırır yapıştırırdı öyle öyle giyerdik. Tamam mı? Ha, yok öyle bir şey.
Şimdi lastik ayakkabıyı yapıştırırsak ekonomi kötü mü diyebiliriz yani?
Yok öyle bir şey. Efendim?
Şimdi lastik ayakkabı giyersek ekonomi kötü mü deriz yani? Bu mudur? Lastik ayakkabı mı giymemiz lazım?
Eğer ki sen bu kıyafeti alıp da giyebiliyorsan, tamam mı? Sen iyisin. Bu arkadaş iyi, o arkadaş iyi. Ha, var, ha. Efendim? O zaman eskiye döneceğiz. Başka yolu yok yani. Bunun eskiye dönmemiz lazım. Eskiye dönmemiz lazım.
Sen şimdi memnunsun öyle mi hayatın?
Çok şükür.
Allah Allah.
Çok şükür.
Aylık
Ben halime şükrediyorum. Şikayetim yok. Hiç şikayetim yok.
Sizin var mı abi şikayetiniz?
81 milyonun 80 milyonu şikayetçi, 1 milyon da zaten zengin olduğunu bunu dünyada biliyor.
efendim
Yok bir şeyim yok, kusura bakma.
He?
Hiçbir şeyim yok. Maaşım yok. Aylığım yok. Tamam mı?
Hesabında para var.
Fakat aç değilim. Muhtaç da değilim. Çıplak da değilim.
Tamam şimdi bir
Sen nereye nasıl geçindiğim?
bir yerlerden bir şey geliyor o zaman ki iyiyim diyorsun yani.
Hiçbir şey hiçbir yerden hiçbir şey gelmiyor.
eğer benim bir yerde gelirim yoksa, eğer benim bir yan kaynağım yoksa, bir arazim yoksa,
Bana bak. Benim partiyle hiçbir ilgim alakam yok. Partici değilim ben.
ben nasıl bu ülkede geçinebileceğim?
Bana bak bana. Ben partici değilim. Partiyle hiçbir ilgim alakam yok.
Biz şu an parti dedikodusu değil, sen eskileri anlatıyorsun. Eski daha iyiydi ya. Ben tüp sırasında beklerken daha iyiydi. Ben 100 lira yeme alırken eve akşam yarım kilo kıyma götüremiyorum. Bu nasıl oluyor?
Nasıl?
Ben şikayetçiyim.
Hastamızı tedavi etmek için saat 3'te gidip de sıraya geçip de sabaha kadar sıra beklediğimiz
Ben şikayetçiyim dayı. 500 lira zam gelmeyle, bak 500 milyon, bu ülkeye 500 milyon zam gelmeyle 4 tane çocuk okutan bir anne bir baba veya yan bir emeklisi olan bir insan yandan kira veriyorsa bu insan asla geçinemez. Hah, geçinemez. Çünkü senin çocuğun yok, okutamıyor. Bak benim 4 tane çocuğum var. Bak 4 tane çocuğum var. Ben istediğim gibi okuturuyorum. Ama şu kişi benim çocuğum Adidas giyerken o yandaştan gidip ayakkabı aldığı zaman benim zoruma gidiyor.
Toplumun acı gerçeği.
Ha, ha. O da giysin. O da bu cumhuriyetin çocuğudur.
kimsenin elinden almadı kimse.
Ama dayı şimdi sen şimdi bir şey söylerken
Bedava mı alıyorsun ya?
Ya arkadaş sen şikayetçi
Ben diyorum ki benim var da senin de olsun dayım.
Sana Çocuğun maaşı bakalım nasıl geçineceksin?
Ben iş arıyorum. Ben iş arıyorum. İnanın bir iki aydır iş arıyorum ve bulamadım. Ya ne iş olsa yaparım diyorum ama bulamıyorum.
Niye bulamıyorsunuz?
Bulamıyorum hiçbir şekilde. İşkur'a gidiyoruz, belediyeye gidiyoruz. Belediye gittik, böyle bize bir telefon numarası verdiler, gönderdiler. Yüzümüze dahi bakmadılar. Büyükşehir Belediyesi gerçekten.
Erzak yardımı diyoruz, onlar bitti diyorlar.
Aynen yani.
Covid hastalarına yardım yapıyoruz diyorlar.
Kadının evinde tüpü yok ya, inanır mısınız, tüpü yok. Gerçekten bunlar ablanın dediği gibi çok haklıyız yani. Artık sesimizi çıkaralım. Bir şeyler yapalım yani.
Gençlere yazık. Diplomanın şeysi yok. Fonksiyonu yok. Bitti. Yırtıp atacaksın diplomaları. Çünkü alınamıyor. Bu insanlar yıllarını veriyorlar. Dirsek, beyin aç susuz okuyorlar ve bu gençler işsiz.
Evet.
Bunlar bizim geleceğimiz. Diplomalara sahip çıkalım.
Gençler artık hep depresyon, psikolojik sorun yaşıyorlar.
Yani.
Bu ülkede diploma kişi ne iş yapıyor?
Nasıl abi?
Hani
Bir saniye, ben iki tane üniversite bitirdim. Buraya geldim geçenlerde sekreterlik ilanı için. Bana diyor ki 2000 lira maaş veririz diyor. Sabah 8 işbaşı, akşam 8 paydos. Sigorta da hemen yapılmıyor. İki tane üniversite bitirmiş birisi olarak bunu söylüyorum size.
2000 liralık maaş yok.
Yok onlar
Vallahi yemin ediyorum ki 2000 lira maaş var. Beraber gittik.
Daha düşüğü de var, daha düşüğü de var.
Hani
Daha düşüğü de var.
Gerçekten yok. Bu büyük şehir hiçbir şey yapmıyor.
Evet, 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 kesinlikle.
Belediye başkanlığı iş yok.
Bir şey söyleyebilir miyim? Hani bunu gerçekten harbi söyleyeceğim gönlümden.
Yani bunu ne yapacak? Allah halkın yardımcısı olsun.
Okuyan öğretmen olan bir bayan şu an gidip de isim vermek istemiyorum. Bir pastanede bulaşık yıkıyor. Bak öğretmen olmuş, atamanı çıkmamış, bulaşık yıkıyor. Bir delikanlı okumuş, avukat olmak için atamana gitmiş, petrolde mazot dolduruyor. Ya böyle bir şey yok ama. Herkes Cumhurbaşkanı, başbakan olmak değil ha. Hani herkesin
Özet olarak
Bayan gitmiş, iş almamış.
okumuşsa mesleğin hakkını almak zorundadır.
Büyükşehir ne yapıyor Büyükşehir? Halka iş açması lazım, yardımcı olması lazım.
Yani şimdi bir işçi, bir memuru bir üniversiteyle aynı sıraya getiremezsin. Çünkü bunu anlatamıyor insanlar. Abinin bir yan geliri yok. Bir yerden maaşı yok ama geçiniyor. Ben 3000 TL ile geçinemiyorum. Yan gelirim var, kiram yok. Abi hiç para gelmiyor, geçiniyor. Hayır hayır bir dakika. Ya makarnadan geliyor, ya yandaşlardan geliyor, ya zenginden geliyor, savunma yapıyor. Ben fakirin sofrasında otururum, pilavını yerim, zenginin de çırağı olmam. Zenginin çırağı olmam. Yandaş eğer zenginin çırağıysa ben otururum bu adamın evinde pilavı kaşıkla yerim ama bu adamın evindeki eti yemem. Çünkü eti haramdır. Bu adam tırnağın pisliğiyle toplamış. Ama zengin vergiden çalıyor. Sağdan çalıyor. Devleti dolandırıyor ama devletin en büyük adamı oluyor. En büyük adamı oluyor. Ama fakir Fakir oldu mu ne oluyor? Fakir hırsız, fakir şöyle, fakir böyle. Hırsız çaldı mı kraldır. İbrahim Tatlıses'in bir türküsü var değil mi başlamadan önce? Diyor ki fakir <laughs> ha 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 gülüyor. Zengin ne diyor? <laughs> Kendini bozmuyor. Çünkü fakirin hayatı yalaka olmuş. Zengin her türlü. Kimden götürüyor? ÖTV'den götürüyor. Devlet ÖTV'yi kimden alıyor? Benden alıyor. Fakirden alıyor. Zenginden değil. Ama biz ne yapıyoruz? Metroya gidip alışveriş yapıyoruz değil mi? Ufak bir dükkanı ayakta tutmuyoruz. Niye? Ufak dükkana git sabah iki ekmeği borç sana verir değil mi? Ama git makro, metro, cebelere git, bimlere git. Sana 25 kuruş olmadığı zaman pirincini pilavını indir. Ya ufak dükkanı durdur, bilek ver, güç ver. Biz eskide köyde ufak dükkanlarla ayakta duruyorduk. Bugün büyük dükkanlar zengin olmuş. Benim bir TL'm olmadı. Metro bana dedik indir. Anne sen nasıl bir vatandaşsın? Ben bu düzeni istemiyorum kardeşim.
Teşekkür ederim abi. Çok sağ olun. Abla evet.
Ver bakayım mikrofonu. Ben turist rehberim. 4 yıl okudum üniversiteyi. Benim şu anda benim arkadaşlarım hepsi hiçbir destek almadım. Hiçbir destekleri yok. Pazarlarda reçel satıyorlar. Bu doğru mu? Size soruyorum yani. Ve yüksek ve ülkenin bayrağını temsil ediyor. Hepsinin en az 2 tane, 1 tane, 3 tane yabancı dil var. Bu ne olacak? Nereye kadar gidecek? Ve turist rehberleri ve turist otelinde çalışan Antalya'nın şeyleri, otelleri, yani otelde çalışan insanlar çok mağdur. Ve bir tek çiftçilik elinde kaldı. O çiftçi de zaten ancak kendi şeysini zor dümende. Otellerde çalışanların ve turist rehberlerin hali nedir?
Peki. Teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun. Çantam sende mi?
Yeterince konuşmayayım artık. Ben 1500 lira maaş alan bir insanım. Annemden dolayı alıyoruz. 800 lira ev kirası veriyorum. 250 TL elektrik verdim. Kalan para artık düşünün. Onunla geçinmek zorundayım. İş arıyorum ve belediyeye gittim. Büyükşehir Belediyesi'ne gittim. Bana ufak bir kağıt verdiler. Bakın dedik bizim erzağa da ihtiyacımız var. Kesinlikle yüzümüze bakmadılar. Yani biz ne yapalım? Çalalım mı? Çırpalım mı? Ne yapalım? Namussuzluk mu yapalım? Artık yani isyan ediyoruz ya. Gerçekten böyle artık ben antidepresan kullanan bir insanım. Bunları bırakacağım. Nasıl bırakacağım? Kafam rahat olması lazım bunları bırakmam için. Mutlu olmam lazım, huzurlu olmam lazım ama bu yok. Ve benden daha kötü insanlar var, daha beter insanlar var. Artık yani bir şekilde bu parti olayı da değil. Yani kesinlikle parti olayı değil.
Ama işsizlik yok diyorlar.
Evet.
Bir de böyle değil mi?
Olur mu öyle şey canım? Var olmaz olur mu yani? İnsanlar kan ağlıyor. Dediğim gibi kaç gündür annesi evine tüp alamıyor. Yani bizim yardımlarımıza, onun bunun komşuların yardımıyla bu nereye kadar gidecek böyle? Nereye kadar yani? Tamam olan olmayana vermesi lazım. Normalinde öyle bir toplumda yaşamalıyız ama bilmiyorum ben hiç gidişatı iyi görmüyorum. Allah sonumuzu hayır getirsin. Benim diyeceklerim bu kadar yani. Teşekkür ediyorum.